Bugün e, sizlere Samet Özgül davasında yeni bir gelişme oldu. Bunlar hakkında bilgi vereceğim ama öncelikle Samet Özgül davasını bilmeyenler için kısa bir özet geçmek istiyorum. Abim Samet Özgül beş Kasım iki bin yirmi iki günü akşam işe giderken trafikte kırmızı ışıkta geçtikleri için uyardığı üç kişi tarafından önce saldırıya uğradı, ardından boğazından bıçaklanarak öldürüldü. Ve e, üç duruşma görüldü. En son görülen duruşmada bu üç kişiden Halil İbrahim Demirci'ye indirimsiz müebbet hapis cezasına, Mustafa Demirci ve Bülent Açıkgöz'e yardım ve iştiraktan on iki yıl hapis cezası verildi. Ancak geçtiğimiz günlerde beş Aralık iki bin yirmi üç günü istinaf mahkemenin yeterli şekilde gerekçelendirilmediğini belirterek bu kararı bozdu. Şu anda Mustafa Demirci ve Bülent Açıkgöz serbest bırakıldı. Halil İbrahim Demirci'nin de müebbet hapsi bozuldu ancak tutuklu şekilde yargılanıyor. Ben bu şahısların resmini göstermek istiyorum. Çünkü bu insanlar aramızda dolanıyor. Bu insanlardan Mustafa Demirci bir zamanlar taksicilik yapıyordu ve belki şu anda yine taksicilik yapıyor ve birçok insanın canını tehlikeye atıyor. Bülent Açıkgöz abimin davasından sonra tekrardan bir adam yaralamadan içeri girdi. Ve bu insanın başka bir insana zarar vermeyeceğinin garantisi yok. Biz aile olarak bu iki kişinin on iki yılla değil daha ağır cezayla yargılanmasını istiyoruz. Halil İbrahim Demirci'nin de en ağır şekilde yargılanmasını istiyoruz. Pişmanım demesi müebbeti indirimsiz bir şekilde indirmesine sebebiyet değildir. İstinaf bunu da söyledi. Halil İbrahim Demirci pişmanım dediği için neden indirim uygulamadın dedi. Ancak bir görgü tanığı diyor ki Halil İbrahim Demirci arabaya binerken beni arabadan indirmeyin demedim mi? Bunun neresinde pişmanlık var? Ben, ailem ve ben olarak adalet istiyoruz. Artık adalet, adaletin tecelli ettiğini görmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Ben şunu söylemek istiyorum. Ee, Halil İbrahim Demirci'nin bir sağlık e, mezunu olduğunu ve sağlık okulunda okuduğunu e, söylemiş ailesi. Peki bu sağlık okulunda okuyan çocuk e, hasbelkader bir devlet okulunda veya özel bir hastanede çalışmış olmuş olsaydı oradaki yatan hastaların başına acaba neler gelecek? Bir sağlıkçı orada yaraladığı kişiyi yaralı bırakıp kaçıyor mu? Arabaya üç kişi birden, yani üç kişi birden o çocuğu orada yaralıyorlar, darp ediyorlar ve arkasından arabaya binip kaçıyorlar. İstinafa şunu söylemek istiyorum. Peki benim sağlığım, benim ruh sağlığım, benim çocuklarımın, benim ailemin ruh sağlığı için bir istinaf var mı? Ben de oraya başvurayım mı? Ben bunu istiyorum. Bunları kim giderecek?